Nurettin Yıldız ne dedi? Arap televizyonuna, Selefi Nurettin Yıldız, Arap televizyonuna röportaj var. Ne dedi? Tarikatlar ve cemaatler Gazze işinde sıfır, hiçbir şey yapmıyorlar dedi. Allah yalan söyleyene lanet eylesin. Ela lanetullah alel kâzibîn. Allah'ın laneti yalancıların üzerine olsun. Bu tarikatlar, bu cemaatler, özellikle Erenköy cemaati. Ben Allah için konuşuyorum. Mısır'ı karargah kurdular bütün yani yardım için şu Erenköy cemaati. Menzil bir şey yapmıyor diyorlar, şu bir şey yapmıyor. Ya ne biliyorsun, herkes kalkıp da sizin gibi e, İzmir'in konak meydanında çıkıp sırf konuşma, laf, iftira at git aşağı. Ondan sonra çocuğu yetiştirmiş orada on altı yaşında çocuk karakolu bastı, üç tane polisi öldürüyor. Sen ancak polis asker öldürmesini bilirsin. Şerefsiz! Kalkıp burada Müslümanlara iftira ediyorsun, tarikatlara iftira ediyorsun, cemaatlere iftira ediyorsun, Tayyip'e iftira ediyorsun ya.